Değerli kardeşlerim, şimdi şikayet ettiğiniz ve ithamlarla üzerine örtmeye çalıştıklarına şahit olduğunuz bu kara düzenin başlangıcı hukukun, kurallar ve tahammüllerin ayaklar altına alındığı dönemdir. Mafya, siyaset, medya denkleminden üreyen kirli, şaibeli ilişkilerin adeta şahlanışa geçtiği bu döneme nasıl geldi? İktidar partisine gönül vermiş kardeşlerim. Bu kokuşmuş düzenin köşe taşlarının nasıl dizildiğini bir kez daha hatırlatayım size. En güçlü halk desteğine sahip olduğumuz bir dönemde ülkenin başbakanına sistem içi darbe yapıp görevden el çektirmek üzere tertiplenen karanlık tezgahla başladı her şey. O gün bu tezgahı ortak olarak kuranlar bugün birbirleriyle çıkar savaşı içindeler. Bilsinler ki hiçbirinin çıkarı payidar olamayacak. Alçak yöntemler yüksek idealler karşısında çökmeye mahkumdur. Şimdi o tezgaha gelen tüm kadrolar ise pişman ama yaptıkları tercihlerin de bedellerini ödemekle meşguller. Yazık, yazık, yazık ki ne yazık. Sadece kendilerine gönül vermişlerin değil, seksen beş milyonun da vebalini yüklendiler maalesef. Bizim siyaseti, kurum ve kuralları temiz kılmak için temiz siyaset dönemini başlatmak, temiz siyaset ilkelerini inşa etmek amacıyla ortaya koyduğumuz şiddetli tavsiyelerin ve uyarıların önünü tıkamak için ellerinden geleni artlarına koymadılar. Bürokratlardan siyasilere ve gazetecilere kadar uzanan bir listeyi ahlaksız troll ordularının seferberliğindeki saldırılarına hedef kıldılar.